İyi akşamlar herkese tekrardan. Muammer Bey'le Almanca öğreniyoruz. Abjet.
Beş,
Abjet.
Beş,
Abtaçhan.
Abçıktın, Ahmet,
Abend. <laughs> Abend warden.
Ahmet Fadil, Artık Fadil, At Ahmet,
Abend warden. Am Abend. Das Abendbrot.
Tat Tadı Bol,
<laughs> Das Abendbrot.
Tadı Bol,
Das Abendessen.
Tat Tadı Zaten, Hakikaten,
Ankesteine. Kameraya bak arada bir. Millet yüzünü de görsün. Huraine.
Rane, Muntaka,
Wunderbar. Sert konuş. Wunderbar.
Undaba, Analar gibi,
Almanlar gibi. In Fortfranpagen.
Üstünde Ravin,
In Fortfranpagen.
Üstünde Vaktin, İyi akşamlar.
İyi akşamlar de.